Bitki özelliklerinin de yüksekliğe ve mevsime bağlı olarak değişimini de analiz ettik. Burada örneğin kın kanatlılarının hangi bitki karakterlerini hangi oranda tercih ettiklerini gösteren bir karar ağacı. Soğanlı bitkiden polen topluyor. Bakın arka bacaklarına paketlemiş olduğu polenleri görüyorsunuz. Bir soğanlı bitkiden polen toplayan bir arı toplamış olduğu polenlerini bu şekilde arka bacaklarına biriktiriyor. iki bin yirmi yılında TÜBİTAK'a bir proje sunduk. Erzincan Ergan Dağı'nda bulunan bitkileri tozlaştıran böcek grupları hangileridir diye. Ve bu çalışmamız desteklendi ve iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, yirmi bir ve iki bin yirmi üç yılları arasında bu çalışmayı tamamladık. Dünyada bu tip çalışmalar oldukça önemli çalışmalardır. Çünkü insan gıdasının yüzde otuz yedisi buna bağlı. Araştırma dünyada yüksekliğe bağlı olarak bitki-böcek ilişkilerinin irdelendiği ikinci araştırma niteliğinde. İlk araştırma iki bin on sekiz yılında Fransız Alplerinde yapılmış ve tamamlanmış. Biz bu çalışmamızda Ergan Dağı'nda dört yükseklik seviyesinde otuz iki alanda veri topladık ve bu veri topladığımız alanlarda üç yüz kırk üç farklı bitki türü üzerinde gözlem yaptık ve doğrudan gözlem ve böcek yakalama için kullandığımız tuzaklarla birlikte yaklaşık on bir bin iki yüz altmış sekiz kayıt elde ettik. Ve bu muazzam bir veriydi. Daha sonra bunları düzenledik ve dört bin üç yüz seksen üç satır ve otuz altı sütundan oluşan bu veriyi yapay zekanın bir alt kümesi olan makine öğrenmesiyle analiz ettik ve böylece hangi böcek grubunun hangi bitkinin için tercih ettiklerini analiz ettik. Yapmış olduğumuz çalışma sonunda en fazla kaydettiğimiz böcek grubunun arılar olduğunu, arılar binlerce türden oluşabiliyor ve bu arılardan da alanda en çok Tozlaşmaya katkıda bulunan arı türünün bal arısı olduğunu gördük. Ve daha sonra sinek türlerinin yine alanda bitkileri tozlaşmada rol oynayan önemli böcek grupları arasında yer aldığını keşfettik. Ve yine arı çeşitliliğinin bu çalışmada iki bin metrenin üzerinde azalmaya başladığını ve onun yerine sineklerin daha etkin olduğunu fark ettik.
Puanlarla birlikte alalım.
Erzincan için de önemli bal üretimi ve daha da yüz on dört türün bal arıları tarafından nektar toplanmak için kullanıldığını gördük. Yapay zeka uygulamasını bu yapay zeka ile sonuçları analiz ettiğimizi söylemiştik. Tabii yaka, yapay zekanın değişik e, alt bileşenleri var. E, gelecekte e, bu alt bileşenleri de kullanarak acaba bu tip çalışmalarda e, en uygunu hangisi e, olabilir diye e, bundan sonra e, çalışmalara ihtiyaç olduğu e, anlaşılıyor. Ergan Dağı'nda bal arıları tarafından sıklıkla ziyaret edilen bitki türleri belirlendiği için e, yörede e, işte balcılık faaliyetlerinin planlanmasında e, işte o bölgede e, ilgili floranın olup olmadığının dikkate alınması yerinde olacak. Bu çalışmanın sonunda söyleyebileceğim şeylerden birisi bu. E, bir de bazı bitki türlerinin tozlaştırıcı böceği tek tür. Tek tür. Özellikle Erzincan gibi tarım e, kenti olan e, yerlerde e, tarım bitkilerinin etkin tozlaştırıcısı olan e, bal arılarının e, yaygın olması gerekiyor, yaygınlaştırılması gerekiyor. Yani sadece e, balcılık faaliyetleri için değil, e, tarımsal üretime katkıda bulunmaları bağlamında da bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ortamda doğal bitki örtüsü kaldırıldığında başta arılar olmak üzere birçok tozlaştırıcı böcek çeşitliliği azal, azalıyor. Bu bakımdan yine böyle tarımın yoğun olarak yapıldığı yerlerde böyle parsel parsel, bölüm bölüm en azından doğal bitki örtüsünün bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Ya diğer bir sorun da işte hayvancılık bütün ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de önemli. Fakat özellikle küçükbaş hayvancılık otlatması planlanırken Aynı anda işte meranın bütün alanlarının otlatılmasının uygun olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü bunlar yakın yerleşim birimindeki tarımsal bitkiler olmak üzere çevredeki doğal bitkilerin tozlaşmasında rol oynayan böcek çeşitliliğini azaltıcı bir unsur olarak görev yapıyor. Çünkü sıralı bir şekilde, düzenli bir şekilde otlatmaları nedeni, otlamaları nedeniyle doğal bitki örtüsünün çiçek açmasına fırsat vermiyor.